Daha iyisini bulamam duygusundan nasıl kurtuluruz? Bu duygu yüzünden değersiz ilişkilerden çıkamıyorum. Aslında çok acayip bir soru, biliyor musunuz? Yani o kendini şey yapmak o kadar acayip bir şey ki. Mesela ben şeyi çok beğeniyorum, Gülşen'i çok beğeniyorum ama Gülşen kendisini beğenmiyor. Doğal olarak 16 yaşında bir kız olarak. Çaktırmadan fotoğraflarını çekiyorum. Yani dışarıdan nasıl göründüğünü görsün diye gerçekten çaktırmadan çekiyorum. Çok kızıyor, kavga ediyor ama şöyle bir bakıyor. O bakarken ben biliyorum onu. Beğendiği zaman nasıl bakıyor, beğenmediği zaman aa sil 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 yapıyor mesela. Ama gittikçe daha iyilerini çekmeye çalışıp daha iyi göründüğünü ona gösterip en azından görsel olarak dışarıdan nasıl göründüğü konusunda bir şeyler değişmeye başladı. Yani artık şöyle bir poz versene dediğimde mesela geçenlerde bir tane verdirdim poz. Yani acayip şey. Yani bu değersizlik duygusu kendinize hangi konuda şey yapıyorsanız ya bakın yabancı bir dili öğrenmek bir yıl, sadece bir yılınızı alıyor. Kaç yıl harcıyorsunuz? Ya da işte bir araba kullanmayı öğrenmek benim 20 günümü aldı. Ama kaç yıl ben bunu şey yaptım, yapacağım diye. Ya da işte benzeri şeyler var. Çok hızlı olabilecek, çok kolay olabilecek şeyleri hayatınıza katmıyorsunuz ve sürekli olarak işte beni kim ne yapsın ki, beni kim ne yapsın ki? Bir de şuna da dikkat edin. Sadece bu hani genelse sürekli bunu hissediyorsanız işte yapmadığınız işte 20 günde araba kullanmayı öğrenip ehliyet almak gibi. Ya da ne bileyim işte bir yılda bambaşka bir dili öğrenebileceksiniz. Bunun gibi. Burnum kaşındı. Güzel haber alacakmışım. Bunun gibi şeyleri yapmayıp sonra sürekli olarak ağlaşıyorsanız yani ne haliniz varsa görün diyesim geliyor benim. O yüzden hani bu duygudan çıkmanın en kolay yolu birincisi fotoğraflarda kendinizi görmeye başlayın. Nasıl göründüğünüzü fark edin. Güzel misiniz? Bir de insan şeyi fark ediyor. Hani nasıl duracağını, nasıl konuşacağını ve birincil şeyim çalışmalarımda kullandığım. Ben fotoğraf olmadan başlamam çalışmaya. Çünkü o alacağınız cümle değişiyor. Karşınızdakinin size davranışı değişiyor. Kendinizin farkına varmanın en kolay yollarından biri. Videonuzu çekin konuşurken, dans ederken, fotoğrafınızı çekin oturup kalkarken, videonuzu yine aynı şekilde. Bir kendinizle yüzleşin. Yüzleşmiyorsunuz. Kafanızın içinde, hepimizin kafasının içinde o kadar acayip şeyler var ki. Yani bazen hani şey vardır ya, ay şuramda sivilce çıktı ne yapacağım? Ya oradaki sivilce kimsenin umurunda <laughs> değil ki. Yani bu değil mesele. Bir tane fotoğraf çektiğiniz zaman görüyorsunuz ki oradaki sivilce görünmüyor.